Merhabalar sevgili Yay ve yükselen burcu Yay, Ay ve Stelyum Yay arkadaşlarım da dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Yay burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Değilsen bile en kısa sürede iyi olmanı diliyorum. Bakalım senin için acil durum nedir sevgili Yay burcu? Akacak olan enerjiler nelerdir? Sana sunulacak olan rehberlikler nelerdir diyelim. Şimdi burada bir ay kartıyla başladık. Ay kartını ben çok severim. Bakalım açalım ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi duygular senin için çok önemli ve buraya gerçekten ciddi oranda bir şifa aktı arkadaşlar. İlahi olarak bir yön bulmak var. Evet, toprak kızı bir düştü. Bakalım. Şimdi karıştıralım, kartlarımızı çekelim ve bu şekilde devam edelim. Su kraliçesi. Sevgili Yay burcu, hislerin çok yükselecek. Su kraliçesi hislerin çok yükseleceği gibi su dokuzlusu aynı zamanda şifacı tarafın da çok artacak. Yani burada tam bir iyileşmek ve iyileştirmek vardır arkadaşlar. Hem senin iyileşebileceğin bir süreç olacak senin için, hem ilahi desteği üzerinde hissedeceksin, hem de başkalarını da iyileştirebilme güzelliğine gelmek vardır. Yani pek çoğunuzun ses tonu bile değişebilir. Sesinle bile karşı tarafı şifalandırabilirsin. Sözlerinle, sazınla, dilinle, yeteneğinle, yaptıklarınla, varoluşunla, gösterdiğin sevgiyle, sanatınla, ortaya çıkarttığın ürünlerle güzellik yaymak vardır sevgili Yay burcu. Özlem duygun çok yüksek olacak. Hisler inanılmaz önemli. Aldığın mesajlara, rüyalara, işaretlere dikkat et. Ama arkadaşlar her şey bir bütündür. Her seferinde bunun altını çiziyorum. Yani her gördüğümüz, yani rüyalar konusunu zaten mutlaka araştırın. Uzman kişilere de mutlaka sorun. Onların bilgilerinden faydalanın. Yani her şeye ulaşmak çok önemli. Çok kolay. Doğru bilgiye ulaşmak da kolay ki her konuda yanlış bilgi çok fazla var. Hislerin çok yükselecek. Yani aldığın mesajlar, hani şey deriz ya, kalp yalan söylemez. Ama dediğim gibi her şey çok bütündür. Belki geçmişte çok yaşadığın ağır travmalar vardır, unutamadığın şeyler vardır. Bir türlü anlamlandıramadığın bir konu vardır, işin içinden çıkamıyorum dediğin durumlar vardır ki hiçbir şey boşuna ve sebepsiz değildir. Ama burada o yüksek benliğe ulaşmış arkadaşlarım için özellikle, ki buraya denk gelen arkadaşlarım genelde hep öyleler yani çok şükür. Burada mesajların çok böyle soft, çok yalın, yani şöyle düşün. Gördüğün kötü bir haber, kötü bir olay normalde seni korkutabilecekken korkmamayı öğreniyorsun mesela. Ya da olayları karşına çıkabilecek iyi olan, şimdi karşına çıkabilecek iyi olan olayları, durumları, mesajları, işaretleri çok iyi değerlendirip direkt işleve koyabiliyorsun. Olumsuzlukları da çok iyi bir şekilde kendi içinde harmanlayabiliyorsun. Böyle bir güzellikten bahsediyor.
Yani olumsuzluk ya da gördüğün kötü haber, duyum falan, yani bunlardan böyle artık sıyrılmak var sevgili Yay burcu. Dediğim gibi her şey bir bütündür. Bireysel olarak her şey kişinin farkındalığına göre değişkenlik gösterir arkadaşlar. Ama buraya denk geldiysen o sos, yani o saflığı hissedeceksin sevgili Yay burcu. Geçiş çok güzel. Burada arkadaşlar bir sorgulamak, geçmişi, bugünü ve geleceği çok fazla sorgulayabilirsin. Uzun vadeli planlar yapma noktasında güzel adımlar atacaksın sevgili Yay burcu ve önümüzdeki 9 günlük süreç, 9 haftalık süreç ve özellikle 9. ay çok önemli olacak. Bakın 9'lu bir süreçten bahsediyor arkadaşlar ve vadelerden bahsediyor. Bakalım devam edelim. Ateş sekizlisi. Şimdi öncelikle önümüzdeki 8 günlük süre içerisinde ve 5 günlük süre içerisinde, en geç 5 haftalık süre içerisinde çok sıkı bir mücadele var arkadaşlar. Sevgili Yay burcu, sıkı bir mücadelenin içerisine giriyorsun. Çok pasif bir şekilde yorumlayacak olursam, rakipler, düşmanlar, senden faydalanmak isteyenler, seni kullanmak veya manipüle etmek isteyenler, herkesin sınavı da yine kişinin farkındalığına göre değişkenlik gösterir. Dünümüzde bugünümüzü şekillendirir. Şimdi bak onları da söyleyeceğim. Asıl diğer konu o değil ama hani onlar böyle cızbız yani geldi gitti. Onları hiç önemseme bile. Ama gerçekten küçüktür ama mide bulantırır. Hani her şeyi bir dokunmak lazım aslında. Rakipler, düşmanlar, senden faydalanmak isteyenler, üstüne çıkmak isteyenler. Bunlara bakın, yay burçlarında son açılımlarda bunlardan hep bahsediyorum farkındaysanız. Hani böyle senden alır bir şeyi çalar, sanki kendi icadıymış gibi ya da kendi hisleriymiş gibi, kendi düşüncesiymiş gibi söyler, yapar, yapmaya devam eder. Arsızlar, umarsızlar, utanmazlar diyelim. Onları geç, onlar küçük etki. Ama yine de bu tarz etkilere dikkat et. Bundan da ziyade onlar küçük etki diyorum ya, asıl mesele sensin sevgili Yay burcu. Kendi içinde verdiğin mücadele ve çatışmalar, inişli çıkışlı duygu durumları olabilir. Yani bunu yapıyorsan kendi içinde verdiğin o iç savaş, iç mücadele doğruyu bulma noktasında olacak. Bu konuda şanslı olacaksın. Farkındalığın yükselecek. Heh bundanmış, heh şundanmış, heh buradaymış, heh şuradaymış gibi. Onu oraya koyacağım. İşte bunun yerisi burası gibi. Böyle bir etkiden bahsetti. Bir diğer şey şuydu, hani ilk girişte açar açmaz söylediğim şey vardı ya, sen sıkı bir mücadelenin içerisine giriyorsun. Kendinle ilgili başlatacağın yeme içme alışkanlıkların olabilir, sağlık olabilir, iş ve kariyer olabilir, aşk hayatın olabilir. Sıkı bir mücadelenin içerisine giriyorsun. Daha çok sorunun kendinle, kendini yükseltmek, kendi enerjini yükseltmek sevgili Yay burcu. Kendi sorunlarını halletmek ve çözmek. Bununla ilgili sıkı bir mücadele var. Bu durum birazcık seni yorabilir ama aynı zamanda keyif alacaksın. Bir hız, bir hareket ve eş zamanlılıklar gelecek arkadaşlar. Bu çok önemli. O zaman karıştıralım ve devam edelim. Her açtığım kartta karıştırmayı seviyorum. Bakalım.
Hava onlusu. Şimdi bu onlular zaten bir sürecin bittiğini gösterir artık ve çok severim hava onlusunu. Artık bir şeyler senin için sonlanacak arkadaşlar. Bunu yine altını dünya aleminde kaldığımız sürece öğrenmemiz hiç bitmez. Sürekli bir şeyler öğreniriz en iyi halimize gelene kadar. Yani şöyle değil aslında. Hani başıma kötü bir olay geldi. Bitti, yaşadım, hop bir anda hayatım değişecek gibi değil. Her şey öğretidir, her şey farkındalıktır. Eğitim hayatımızı düşünelim. Yani ilkokuldan itibaren ya da anaokuldan itibaren düşünün. Savaş hep devam ediyor, mücadele devam ediyor. Sen bir şeyler, tabii onlar birazcık daha yine hani farklı bir konu ama hayat okulunu olarak al. Yani sürekli bir şeyler öğrenmeye devam ediyorsun. 2 sene önceki haline bak, 2 sene önceki düşüncelerine bak, belki bir hafta önceki sevgili Yay burcu. Şimdi burada bir şeyler senin için sonlanacak. Ve ben şunu aldım. Burada hava onlusu gelince ben hiç karıştırmam. Direkt altındaki kartı alırım. Su kralı işte bu. <laughs> Kupa kralı. Hava onlusu gelince yani asla karıştırmam. Yani önemli kartlar geldiğinde desteği hiç karıştırmam ben. Şimdi burada başlattığın mücadele, başlattığın iş, savunduğun hak, gittiğin konu neyse burada artık bir şeyler sonlanıyor. Yine buraya güzel bir şifa akıyor. İşte o suların durulması gibi. Duygularınla ilgili, hislerinle ilgili önemli bir farkındalık yaşayacaksın. Suyla vakit geçirmek, doğada vakit geçirmek, meditasyon yapmak, bunlar çok önemli olacak senin için. Sporcu arkadaşlarım için, sporcular çok izliyor çünkü. Sporcu arkadaşlarım için arkadaşlar önümüzdeki 5 günlük süreye en fazla 5, Haziran ayının 5'ine kadar diyelim. Ufak tefek sakatlanmalara dikkat edin ve almanız gereken yükten fazlasını almayın. Disiplinli çalışmak çok önemli olacak. Zaten bunu başaracaksın. Omuz ağrıları, bel ağrıları, kemiklerle ilgili rahatsızlıklar birazcık özellikle önümüzdeki 10 günlük süre içerisinde Haziran'ın 10'una kadar sürebilir. Buralarla ilgili de bir şifa olacak ama bu daha çok hani yük taşımaktan kaynaklı oluşan ağrılar da olabilir. Hani tabii ki bir hastalık varsa doktora gidelim ama her şeyin de bir sebebi vardır arkadaşlar, unutmayın. Yani bazı hastalıkların da altında çok farklı etkenler yatar. Burada bir şeylerin dengesini kurmak vardır aslında. Kendi iç huzurunu bulmak, evin içindeki huzuru bulmak. Şimdi önümüzdeki 5 günlük süre içerisinde özellikle çok yakın bir tarihtir bu. Tartışma, münakaşa, güç mücadeleleri, kavga, gürültü, yanlış anlaşılma, bunlara karşı dikkat et. İlla sen yaşayacaksın diye bir şey yok. Çünkü neden? Enerjiler karşılıklı çalışır. Sen yaşamak zorunda değil. Mesela bu kavga, gürültü ya da başkalarının böyle bir olayına şahit olabilirsin sevgili Yay burcu. Bunlardan da kendini arındırmaya çalış lütfen. Ve burada arkadaşlar duyguların şifası, büyük bir aşk ve gizli yaşanılan bir aşktan bahsediyor. Fakat gizli yaşanılan aşk şöyle, üçlü ilişkileri kastetmiyorum. Ya ben genelde aşk yorumu yapmıyorum biliyorsunuz.
Hislerin o kadar çok artacak ki yani ben gerçekte neye aşığım, kime aşığım, benim için doğru kişi kim? Oraya doğru bir çekilmek var. Yani rüyalarına gerçekten dikkat et. Aldığın mesajlara dikkat et. Çok hızlı bir ödüllendirilmek vardır burada sevgili Yay burcu. Hızlı bir ödüllendirilmek. Sadece burada yaşayacağın sıkıntıyı ve aksaklığı ya da düşüşü dikkatli analiz etmeye çalış. Yani mesajları çok iyi değerlendir. O zaman devam edelim. Üretim tarafın çok artacak ama her şeyi daha çok böyle duygularınla hareket etmek, duygularınla şifalandırmak, duygularınla iş yapmak, kalbinle üretmek, kalbinle yol açma noktasında şanslı olacaksın diyebilirim. Gerçek hedefe gitmek vardır arkadaşlar. Yani burada daha çok böyle hani toy, başlattım bitti, hissettim bitti, yaşadım bitti, yükseldim, indim değil de maceracı o başka, yani orada da yine bakın bir ince çizgi var. Gerçek hedefe koşmaktan bahsediyor aslında. Cesaret çok önemli olacak sevgili Yay burcu. Zaten bunu fazlasıyla kendinde bulacaksın. Sen cesurca adım attıkça yenilikler de senin hayatına tezahür ediyor olacak. İlişkiler anlamında arkadaşlar bakın hani bu açılımın konusu o değil ama yine değineceğim. Ciddi ilişki istemeyen, hani zaten bu her türlü ilişkide öyle. Yani biri sana değer vermiyorsa, sövüyorsa, sayıyorsa, kullanıyorsa, maddi manevi. O hiçbir şey değildir. Yani o çok başka çirkin ilişkilerdir onlar. Öyle şeylerden zaten uzak dur sevgili Yay burcu. Şimdi sen zaten hayatı bir oyun gibi görürsün de aynı zamanda Yay burcu ama burada böyle kalben bir bağlanmak vardır. Kalben akmak vardır. Her şeyi kalben yapmak vardır. Zaten senin o temiz kalbini herkes de göremez. Yani bu herkese nasip olacak bir şey değil. Arkadaşlar burada samimiyetle yani kalben bir şey söylüyorum. Yay burçlarını övmek için değil. Peki son iki kartımızı açalım, devam edelim. En sonda sana Lenormand çektireceğim sevgili Yay burcu. Bakalım. Şimdi aşk hayatınızda bir kararsızlık var. Aşk açılımı kesinlikle birkaç gün içerisinde atacağım arkadaşlar. O mu bu mu? Yani benim için doğru partner kim? Özellikle su grupları, toprak grupları ve ateş grupları arasında yaşayabileceğim bir kararsızlık olabilir. Hani bir taraftan birine çok çekiliyorum, inanılmaz derecede çekiliyorum. Acaba o mu benim için doğru kişi? Mantığıma baktığımda buna daha çok çekiliyorum. Acaba ona da duygu akıtsam? Bakın bu şimdi bakın ona da duygu akıtsam acaba o da olabilir mi benim için? Şimdi özellikle dişil enerjilerde ya da dişil tarafı yüksek kişiler, tabii yine bu çok hassas konudur da, birine odaklandığın zaman onu kendine çekebilirsin. Yani yaylarda böyle bir şey var. Yani şu an akışı söylüyorum. Hangi arkadaşım uyumlandı bunda ama Şöyle bir şey, hani ona odaklandım ille de sen, ille de sen, ille de sen değil. Tamam, öğretiler vardır, bazı yolculuklar vardır, onlar farklı bir şey. Ama burada hani birine odaklandığında onu o kendi alanına çekebilmek, onda da aşkı yaşayabilme gücü vardır. İlla hani tek bir kişiye bağlı kalmak değildir. Umarım burayı doğru anlatabildim arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde değinmeye çalıştım. Ve buradaki özgürlük şöyle bir şey. Sana ilham veren kim varsa, her anlamda seni doyuran, seni yükselten, sana ilham veren kim varsa, ne varsa o taraflardan bereket gelecek diyor. Yani öyle kişilere ya da öyle durumlara zamanını harca. Arkadaşlar burada yurt dışı ile bağlantılı konular var. Yeni başlangıç. Evet. Burada kadersel olarak hayatında yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Seyahatler, yolculuklar, uluslararası işler, yurt dışı ile bağlantılı konular, sosyal medya ile ilgili işler. Ciddi anlamda bir özgürleşmek var burada ama kaçış anlamında bir özgürleşmek değil. Yani ben bu sorundan kaçıyorum, ben bu sorunu üstlenmiyorum, hadi gidiyorum, hadi hatta gibi özgürlük değil. Tatlı bir özgürlük var. Yani özgürlüğü hak eden bir özgürlük var aslında. Hem içsel olarak bir yolculuk hem dışsal olarak bir yolculuk. Yani her anlamda bir yolculuk var. Akış çok güzel. Yani burada maneviyatın da çok yükselmesi vardır. Ve hayata yeniden çocukça başlamak vardır sevgili Yay burcu. Peki bakalım. Burada arkadaşlar şimdi bu kartlardan mesaj alacağız ve Lenormand çektireceğim. Şunları bir alalım bakalım. Şimdi buradan mesaj alalım. Hemen hızlı bir şekilde iyice bir odaklan ve sana kart çektireceğim Lenormand'dan. Ve yıldız çok istedi. Ay çok güzel. Ya bunu dinleyen bütün arkadaşlarım nasiplensin bu kısımda. Bu arada buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma Yay burcu. Çok istediğim bir şeyin olması için dua etmek, şanslı zamanlar ve yıldızının parlaması. İmajinasyon, yani yapabilirsin, yazabilirsin, çizebilirsin, dua edebilirsin ama kalben çok isteyerek, bütün temiz duygularınla, bütün saf benliğinle sevgili Yay burcu. Burada çok istediğim bir şeyin gerçekleşmesi var. İki yüzlülük, sahte gülüşler, yüzüne gülüp arkandan farklı düşünülmesi. Bunları zaten hissediyorsun, yani hissel olarak da biliyorsun. Kim varsa etrafında bunlarla ilgili, kim gerçek, kim NPC, <laughs> bunları fark edebiliyorsun sevgili Yay burcu. Bu da çok güzel, bakalım. Tefekkür, tekerrür, çok özür dilerim. Burada şey demiştim ya bak, onlu vadeler içerisinde 10 gün Temmuz ayının 10'una kadar böyle bir şey yaşanılacak. Ya yaşanılan olayı göreceksin ya da kendi hayatında yaşayacaksın. Benzer bir durumun tekrarı var. İşte orada o zaman heh tamam buymuş diyeceksin. Yani bu sanki bir engelin ortadan kalkması gibi sevgili Yay burcu. Başa sarma olayların tekrar etmesi ve kısır döngü. Bir kısım yaylarda şöyle bir durum var. Şu ana kadar yaşadığım ve geçtiğimiz 9 Arkadaşlar bakın geçtiğimiz 9 yıldır, bakın 9 yıldır yaşadığın, 3 yıldır yaşadığın, öncesinde yaşadığın bir konu ve onlu döngülerden bahseder. 10 ay, belki bazılarınız için 10 yıl. Burada yaşadığın senaryo, yaşadığın hayat, yaşadığın engeller, sorunlar neyse çok daha öncesinden de yaşadığın ve zaten üzerinden geçtiğin bir konuymuş. Bakın bir kısım yaylar için bu geçerli. Özellikle toprak grubu olanlar için, yani toprak etkili yaylar için, su grubu etkili yaylar için burada bununla ilgili önemli bir mesaj aldım. Çok daha önceden zaten bunu yaşadın. Aynı sınavları tekrar ettin, tekrar ettin. İşte şimdi burada bir şey kırıldı ve oradaki bir şeyi açtın ve geçiyorsun gibi böyle bir mesaj var. Bir tane daha alalım ve Lenormand seçtirelim arkadaşlar. Aslan. Kendine güvenmek, gizli güç, cesaret ve olayları yönetmek. Bu enerji sana yüklenecek sevgili Yay burcu. Bu hissi, bu enerjiyi kendinde hissediyor olacaksın. Tabii yapıp yapmamak senin elinde. Bakalım. Şimdi ilk kartımızı çekelim arkadaşlar. İkinci kartımı çekiyorum. Yay burcu arkadaşım için. Odaklan ve kartını seç. Sana gelecek olan mesaj nedir diyelim. İlk kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Odaklan kartını seç. Şimdi ilk kartı seçen, çok güzel bir aşk geliyor hayatına sevgili Yay burcu. Seni bekleyen, arzulayan, hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm olabilir Yay burcu. Burada çok güzel bir aşkın, çok güzel bir ilişkinin hayatına girmesi var. Fakat dediğim gibi bazı Yay burcu arkadaşlarım iki kişi arasında kalabilirsiniz ama özellikle dişillerde ya da dişil tarafı yüksek kişiler diyelim. Hadi yine o çok hassas bir konu da. Hani birine odaklandığında zaten onu çekebilirsin. Yani aşkı onda da yaşayabilirsin. Ben şey derim. Ya o aşkı o kişide yaşamak aslında o kişiden de bağımsız bir şeydir. Yani o seni gerçekliğe ulaştıran bir yoldur. Anlatabiliyor muyum? Aşk çok farklı bir şey arkadaşlar. Aşk o kuşko, neredesin aşkım, arayacak mısın, aramayacak mısın gibi değil. Anlayan arkadaşlarım zaten anladı. Ama burada bir aşk var, bir ilişki var, beklediğinin gelmesi var. Seni bekleyen biri var. Ne olur burası? Arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili kavuşmak isteyen arkadaşlarım varsa her iki tarafında birazcık engeli olduğunu söylüyor. Aşılması gereken bir engel, bir yol ya da aşkla yapmak istediğim bir iş, bir konu varsa aşman gereken küçük bir sıkıntı var. Fakat onu da halledebileceksin, üstesinden gelebileceksin. Bakalım. Ve anahtar, işte o doğru kapının doğru anahtarı sana verilecek. Anahtar diyor arkadaşlar, bazılarınız mülk sahibi olabilirsiniz. Ev, araba, bu tarz şeyler alabilirsin. Şu an para yok diyebilirsin ya da almak istediğim ev için param yeterli değil diyebilirsin. Fırsat her zaman çıkar arkadaşlar. Yeter ki araştırın. Hani bununla ilgili ya aslında birikmişim var ya da işte evet böyle bir durum var ya da şu an param yok, işte biriktireceğim falan gibi noktalardaysan eğer, tabii herkesin durumu çok farklıdır.
Hani böyle bir, aa evet burada hani böyle bir seçenek de varmış, bak böyle bir alternatif de varmış diyebileceğim bir konu da olabilir. Ama burada hani genel olarak baktığımda ya diyorum ya hani herkesin bireysel olarak durumu farklı. O yüzden ufak tefek diğer etkilere de değiniyorum ki fayda sağlasın. Burada bir mülk almak vardır. Yani mülkten de ziyade bir şeylerin ya güçlü bir anahtarın sana verilmesi. İlla araba, ev anlamında değil. Bakın her anlamda çok güzel bir kilidin açılması. Anahtar verilecek sana kilitleri açabilmen için. Bu desteği seçen arkadaşlarım, kilitli olan bütün kapıları açıyorum yazabilirsin yorum kısmına ya da ona benzer bir yorum yazabilirsin. Kendin için güzel bir olumlama oluşturabilirsin. İkinci kartı seçenler için açıyorum. Güneş çok güzel. Sen yürü endamın yürüsün diyorum sevgili Yay burcu. Parlamak vardır, görünür olmak vardır, güçlenmek vardır, güçlü olmak vardır. Ortaya çıkmak, açığa çıkmak, tak doğdu güneşim demek vardır sevgili Yay burcu. Bu çok güzel. Yani sağlıkta şifa, her anlamda bir şifa vardır arkadaşlar. Artık aydınlık günler zamanıdır. İkinci kartı çekenleri tebrik ediyoruz. Hatta buraya bir alkış koyalım. Sen de kendi olumlamanı yazabilirsin. Ne istersen. Ben söylemeyeceğim. Üçüncü kartı çeken arkadaşım için. Üçüncü kartı çekenler için arkadaşlar seyahatler, yolculuklar, yurt dışına taşınabilirsiniz, oraya yerleşebilirsiniz. Seyahatler, yolculuklar gündemine gelebilir. Ufak bir tatil de olabilir yaz aylarında sevgili Yay burcu. Böyle tekne turları falan da olabilir, bilemiyorum. Ama burada artık böyle bir hayattan tat almaktır, keyif almaktır, bir şeyleri başlatmaktır. İşbirlikleri zamanıdır, birlik olma zamanıdır. Bir bakalım. Şuraya bir kart daha alalım. Yani üçüncü kartı çekenler artık geçmişi tamamıyla süpürüyorsunuz arkadaşlar. 27, 3 ve 10 sayılarına dikkat edin. Ayın tarihleri de olabilir bu. Beklediğin bir haberin gelmesi, beklediğin bir evrağın gelmesi, bir sonucun gelmesi, destek almak, geçmişi süpürmek ve yeni bir yaşam. Belki başka bir ülkede yaşayacaksın sevgili Yay burcu. Böyle bir durumdan bahsetti. Sen de kendi olumlamanı yorum kısmına yazabilirsin sevgili Yay burcu. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.